Hepiniz merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynuyoruz. Az önce videoyu çekecektim. Bir tık teknik aksaklık sonucu çekemedim. Böyle reklamlar falan girdi araya. O yüzden
Gün üçteyiz şu anda.
Un...
Tamam ki hızlıca yapmam lazım şunları. Gün üçte falan çok hızlı geliyorlar.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on beş milyon
Bak abi geldi bile.
Abicim daha dükkan açmadık. Nereye geliyorsun yav?
Abicim bekle, yapıyorum. Gitsin abim.
Üzgünüm abicim, sana şimdilik böyle veriyorum. Yarın daha geç saatte gel.
Bekle bakalım genç çocuk. Çocuk adam. Hemen bekle abicim. Bak huzursuzluğunuz burada bende üçe maksimum çıkar. İlerisi yok. Diğer yerler şöyle mi yani abicim ya? Yani görüyorsunuz abi benim de farkımı. Başlıyoruz isterim. Abi o çok gitmiş. Ya ben başkalarıyla ilgilenirken çok gitmiş. Kusura bakmayın. Bir seferlik oldu abicim. Bir seferlik olur o. Bak abi senin huzursuzluğun işi çıkmayacak bugün.
Gel ablam, gel abim, git ablam, git abim. Döner efsanesine gel. Hoş geliyorsun çocuk adam. Bir dakika bekleyeceğim çocuk adam. Hep, hep pislik bir çocuk adam mısın sen? Biraz pissin sen.
Olsun ama.
Abim sen güzelsin ama sana hemen şöyle en iyisinden dönerimizi yapayım o patates.
Gel abim bak. Ben senin huzursuzluğunu bugün izin vermeyeceğim. Verdirtmeyeceğim. Hayır. Bitiyor.
Yahu döner de döner bitiyor yahu.
Paraları alamadım, Allah kahretmesin.
Evet. Yeni bir güne başlıyoruz arkadaşlar. Ya ikide bir de reklam geliyor. <laughs> Evet şöyle. Hemen.
Bakın abicim, ben müşteri olsam mesela e, bir dakika. Heh, şimdi dönerciye gelmek için yola çıkardım. Dönerciye beş saniyede geliyorsunuz desem patatesin ısınmasına üç saniye kala gelirim.
Abi kusura bakma, patates vereceğim sana ama çok erken geldin yani. Sende de kabahat var. Bir dakika ablam abim. Abim bekle, hemen vereceğim, üzülme. Sakın üzülme. Abi senin üzülmene dayanamam ben abi. Ya çok tatlı üzülüyorum. Al şunu. Ne, ne şaşırıyorsun ha ne? on iki tane müşteri geliyor daha dükkan açmadan. Tamam abla bekle. Hemen vereceğim abla. Sakin ol. Al. Tamam okey. Daha var süremiz. Ee, ben hemen şöyle hızlandırayım.
Evet arkadaşlar. Bakalım bugün kaç para kazanmışız?
yetmiş dokuz. Evet. Ee, dükkana şu anda bir şey alabiliyor muyuz? Bakalım. Arkadaşlar sizin için sabah sekizinde kalktım video yapıyorum. Lütfen bir like bir aboneyi çok görmeyin. Evet artık meyve suyu açabiliriz.
Serinletici portakal suyu. Sıcaklıkta çok lezzetli.
Bu ne?
Eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Hmm. Gerek yok.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlat. Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardım.
Tamam, ben onları alacağım ama en istediğim otomatik olan benim şu anda. Neyse arkadaşlar, bu da e, son günümüz olsun. Ve part ikide devam edelim. Döner efsanesine. Editini de yapmıştım döner efsanesini. Tamam hocam, kesiyorum. Abim daha kesmeden gelmeyin ama. Dönerci Cirinyak Usta. Oo Allah'ım, tamam hemen yapacağım ablam. Bir dakika, sakın üzülme, sakın. Sakın diyeyim. Sakın üzülme. Ablam sana meyve suyu da vereyim. Sen özelsin ablam. Abla birazcık parantez olsun ama bekle ne olur. Ablam sakın üzülme, sakın. Sakın sakın, yapıyorum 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 yapıyorum. Yapıyorum yaptım. Abim al. Ablam al. Abim al, sakın üzülmeyin. Burada üzülmeye yer yok. Burada üzüleni kesiyorum. Evet. Sakın buradaki paraları çalma çocuk adam. Ben de lavaş koymaya yapmaya çalışıyorum ya. Bu da ayrı bir üstün zekalık. E çocuk adam, sen iki tane nerede yiyeceksin? Kusura bakma çocuk adam. Senden daha önemli müşterilerim var burada. Sen az para veriyorsun her zaman çocuk adam. Çocuk adam dört yüz üzülünce vereceğim. Evet al. Elim ayağıma dolaşıyor lan yaparken. Ablam hiç çok kusura bakma. Pardon ablam, benim hatam. Ee, İki taraflı döner bıçağına kesinlikle ama kesinlikle ihtiyacım var benim ya. Sen de bir git Allah'ını seversen. Evet. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Güle güle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.